Merhaba YouTube kanalım. <laughs> Bugün klipteyim. Beren gel. Gelin hadi el sallayın. Bu da canım arkadaşım Merve. YouTube çekiyoruz bugün. Ama hocanın görmemesi lazım. Evet böyle. Burada Beren var. Beren gülümse. Gülümse Beren. Evet.
Öncümüz.
Gidiyoruz.
Hocam yardım.
Evet.
Hadi kağıt, kağıt çıkar.
Kağıt çıkarıyoruz. Evet, kağıt çıkarıyoruz hocam.
Kağıt çıkar.
Nefete. Güzel bir kitap. Ne yapalım?
Bunlarla da atlama.
Olur.
Hadi.
Challenge'larımızı yapıyoruz. Nasıl yapacağız onu?
Bir durdur.
Ne kadar mükemmel bir kitap.
Ben çekerim.
Alya mükemmelsin.
Yazalım kağıt. YouTube kanalım. Sizi... Merve, senin atlayışın gözükmemiş. Bir daha çekmeliyiz. Duraklamış.
Bir de
Kafam acıyor. Beren düştü arkadaşlar az önce. Yeni challenge'ımız. Ne olsun? İyi, ama yanında yok.
ama hiçbir videom yok. Takip edebilirsin.
Hı. YouTube kanalım. Diğer challenge'ımız.
Bakın hocam belli olmaz. Neden kağıt çıkartacağım.
Evet, kağıt çıkaracağım.
Bize kağıt ver.
Arkadaşlar az önce Merve atladı ama onunki gözükmeyebilir çünkü ah, Beren atlarken de düştü ama benimki gözüktü. <laughs> Diğer challenge'ımız ne olsun?
Ben bekle düşmedim.
Hmm.
Kapatalım. Çektim.
Kapa kapa çekme düş.
Tamam tamam.
Olur. Arkadaşlar challenge'ımız bulduk. Challenge'ımız gözü kapalı resim çiziyorum.
Tamam ben geç.
Gözü kapalı. En iyi güler çizen kazanır. Okey. Gözü.
Ya sen bir
Gözü kapalı ne çizeceğiz? Güler. Yuvarlak çizseydin daha iyi. Neyse bir şey olmaz. Sen çiziyorsun. Kapa gözünü.
Siz ezik olmuşsunuz, hep aynı çiziyorsunuz. Bak.
Çizemezsen çok güzel.
Ne oldu? Ezikler. En iyisini ben çizdim. En iyisini ben, ben kazandım.
Şimdi kedi yüzü. Kedi yüzü hani kedi.
Tamam kedi. Ya başka kedi. Tamam bu kedi.
üç, iki, bir.
Evet. Üçgen ben bunu. Çok tatlı.
Böyle oldu.
Ben de.
Ben daha güzel çiziyorum. Neyse Beren de. Beren göz açık gözüküyor ama
Beren'in kedisi.
Ups. Ben başkasına çizeceğim.
Şimdi sen boyadım.
Ay pardon.
Ben S'yi kime verdim?
Bu arada bence gayet benzedi.
Bu da Merve'nin.
Oha çok tatlı oldu.
Şimdi ne çizelim? Ayak.
Sigma. Ayak. <laughs> Ayak ne? Hayır ayak.
Hadi ayak çizelim, hadi ayak.
Evet ayak.
Ayak. Gözünü kapat.
Bir, dört, beş.
Ayak diyor.
Oldu.
Kapandı mı?
Oldu. Kıllı ayak mısındır? <laughs> Ne? Ayak diye belirtmiş. Ben
Ben daha güzel çizeceğim. Neyse tamam.
Aa, tırnak çizmeyi unutmuş.
Şire'nin ayağı. Gözünü kapa. Haksızlık.
Gözünü kapa.
Kıllı ayak çiziyor. Bakın şimdi görün. Parmaklarını unuttum neyse. İşte. O bence en ayağa benzeyen benim olmuş.
Bize laf atıp çizdiği ayağa bakın.
El, el, el çiz. El çiz.
Kitap çizelim. Evet. Kitap. Çünkü kütüphanecilik kitap.
E.
Üç, iki, bir.
Niye iki tane? Ayakkabım. Ayağımı ayağımı. Alya'nın mas.
Alya'nın masalları.
Ha?
Biraz
Ya.
Şey.
taşırdın sanki.
Bekle göstereyim.
Alya'nın ayakları sandım.
Benim kitabım böyle oldu.
Üç, iki, bir. Ee,
Yok. <clears throat>
Güzel.
o birazcık.
Ama sen kitabı açık kitap çizdin.
Evet, ben kapalı kitap. Ben defter gibi düşünüyorum. Telli defter mi? Kitap.
Eğil Beren. Yüzün de gözüksün.
Merve.
Ya neden senin dudak şeyin var böyle yapıyorsun? Kalk.
Çok kötü çizdim.
Bakalım.
Kabulleniyorum.
Yani güzel, biraz güzel. Merve.
Merve. Umarım hoca bize bakmaz.
İnsan yüzü çizer.
Ya yeter artık, bu challenge bitsin. Sıkıldım.
Tamam. Bu challenge'ımız da bitti arkadaşlar.
Şimdi başka bir challenge'la geliyoruz.
Challenge fikirlerini arıyoruz. Kapadım yanlışlıkla.
Açtım tekrar. Neyse bir şey olmaz.
Açtım tekrar.
Hepsini koyarız. En uzun, uzun video.
Evet, bu en uzun videom olacak. Ve tutacak bence çünkü challenge yapıyoruz.
Bence de. İkinci fikrimiz ba- bacağını nereye kadar <laughs> uzatabiliyorsun?
Bulduk. Evet. İlk ben.
Evet. Söyle, anlatamadım.
Çıkın, çık. Buraya.
Hayır öyle değil.
Nasıl?
Bak.
Böyle yapalım oğlum ya, ben böyle yapamam.
Bak ben size gösteriyorum.
He, tamam.
Merve biz bunu nasıl yapacağız?
Ben burama kadar.
Kaldır.
Ben kazandım.
Beren hadi.
Ben. Ben kazandım.
Sen kazandın.
Evet ben kazandım bu arada.
Bu biraz, boyum biraz kısa oldu.
Evet bir şey olmaz.
Daha güzel bir şey bulacağım ben, bekleyin.
Biz bulacağız. Biz buluruz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar biz challenge dur. Biz challenge araya kadar video bitti.
Evet.
Yani ders bitti.
Okul bitti.
<laughs> Bu yüzden görüşürüz.
Bay bay.